Her zaman akşam ne yapıyoruz? Bugün bu kol görevlerini yapmaya çalışıyoruz. Evet, kutu biriktirmek için. Başlayalım arkadaşlar hesaplaşmada. Bakalım ne olacak. İkinci kez video çekmeye dönüyorum ya. Aksilikler işte. Bak hasar verme görev var. Anam hareket et. Oy! Osman o kadar avantaj da verdim bak. Kasıyordu o kadar. Nasıl kesemezsin? Botun botu. Şimdi güzel abi. Hemen birini takastık orada. Aha. Kill mi geliyor? Kill mi geliyor? Hayır yapacağım şey koy. Hayır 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 hayır. Emir Efe de ne uyanık çıktı bayo. Oy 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 gazozu var bir dakika. Gazozu var. Nasıl yemez ya onların hepsini? Birini de yemez. Hayır hayır geliyor. Vallahi Emir Efe geliyor. Emir Efe fena geliyor hem de. Biraz Emir Efe. Emir Efe beni arada bıraktı bir dakika. Ya ulti niye dolmuyor? Ulti dolsana. Sana mı bekleyeceğim? Oğlum lan. <gasps> Ya ne uyanık çıktınız ya. Helal olsun. Hadi be kazanırsam güzel. Güzel. Bir görev geldi.
Time for trouble.
Hadi be şuna bak. Bu ne? Bu ne? Neyse devam ki. Devam. Bu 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 devam. Bu Bro B B. Güzel sprey. Güzel sprey. Aha. Boto. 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 İyi oyna. Boto. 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 Lan ya. Oy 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 oy. Hayır yap yapma. Sırası değil sırası değil.
Sorry, noob.
Zehir gitti. <laughs> Ne? Üç kişi mi? Ne var? Orada biraz at tutuyorlar. Yok tutmuyorlar. Edgar iki yüz dokuz yüz. Üstüme atacak. Atla. Atla, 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 atla. Hadi be. Ay, olmasa var ya.
Diyecekti ya. Ultinin bütün mermileri değse rahat ölmüştü o. Rahat esselaydı o. Rahat diyorum bak.
Brawn and
Tamam ki.
Brawn and beauty.
Sen de Edgar gibisin ha. Her oyuna başladığımızda aynı şey. Ya ne uyanık bir Edgar'dır ya. Gel lan düz gel. Kolda veya Rico'ya asla bu salak gibi düz dalmayın. Yok bu salak değil. Bu yamuk dalıyor. Zikzaklı. Yamuk ne alaka ya? Yamuk ne lan? Canına. Canına. Ah bir yedi be. Bir yedi ah. Bir yedi de gitmedi. Hay bana geliyor. Öldük.
No way!
Dedim ya öldük. Sıkıntıydı. Direkt yanıma geldi yani.
Watch out, here I come.
Ulti attı gittik. Olay bu. <laughs> Neyse abi sıkıntı yok.
Watch out, here I come.
Bakalım ne olacak. Heh. Ne olur düz dal. Sana hasar vereyim. Sana hasar vereyim. Asla bu Tomar yedi yüz elli üç gibi dümdüz almayın abi birine. Asla. Özellikle Colt veya o içinde o. Attım ulti hadi.
This is too easy.
Oy. Oy Sprout. Oğlum Sprout'u seviyor mu lan benim gibi? Hadi al.
Time for trouble.
O emoji verdi, ben de verdim. Gel lan. Dur gelme de önce. Al anam bunu. Run. Jojo bana düz dalacak mısın? Dalmayacak mı? Yok lan bana dalmaz ki. Yok abi bana rahat dalmaz bu. Gazozum bir gelsin. Heh, tamam.
Prime time, baby.
Şöyle anam El Primo, El Primo, El Primo. Ultisi de elinde. Bir mermiyi yedi oradan artık nasıl yediyse. Düz mü dalacaksın? Ne olur düz dal. İlk öldürdüğüm bul gibi. İyo, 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 iyo. Din, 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 hadi be. Ay ne? Gazozlu em Edgar aldık. Ember o. Ember beni yerdi ki. Aa bitmemiş. Tamam.
I'm too good.
Bitti. <laughs> En sonuncusu beleş öldü ya. Allah razı olsun.
Watch out, here I come.
Selam. <laughs> Şimdi devam. Son elimizde atalım ve buradan gidelim. Gidelim gidelim.
Ready for pain.
Ver abi onu sana. Umarım bu elde alırız. Geçen elki gibi olur. Hop. Anam öyle yapamadım, bir dakika. Oo, şalı geliyor. Şalı şalı. Şalı şalı. Şalı. Şalı neredesin şalı? Şalı orada. Şalı gidiyor. Şalı nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hayır orada. Heh. Milimetrik ulan. Milimetrik. Milimetrik. Ya Rico olsam seken mermilerle alırdım. Abi. Tamam hadi hadi ben gittim. Yalan atıyorum. Öldüreceğim onu. Hi hi. Oğlum inat da olsa öldüreceğim lan. İnatla da olsa. Gel lan. Oy çok yedi. Kaçıyor. Nereye gidiyorsun lan? Anam. Pizza boy yapma. Pizza boy yapma etme yapma etme. Oğlum bak benim yüküm fazla, adam ol akıllı ol. Kodla da kötü oynamam bu arada. Anam. Canım az. Hayır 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 gazoz sen ne yapıyorsun? Sal beni ya. Oha. Yuh. Ve bir kademe daha atlamıyoruz. Ah beş jeton ne? beş jeton ne? beş jeton ne ya? beş jeton. Neyse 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 neyse.
Watch out, here I come.
Direkt oraya oynarsa bak hizaladım hadi. Yok bu. İnşallah A F K'dır o. İnşallah. Sen hay yapacağın. Tamam A F K'ymış güzel. Hayır. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Oğlum bak kaçma. Halalala. Geldiği gibi öldürdü neredeyse. Aha. Hadi ya o zehirden. Aha yedi bir. yedi bir zehirden. Hüt. Adam ol. Ya ben bu yükü alıyorum ya. Ver bu yükü. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Oğlum bu ne mal çıktı lan?
Sorry, noob.
Aga be. Hayır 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 hayır, yetiş yetiş. Oy. Kastığı için ölüyorduk neredeyse. Olma. Sucu olmasın. Tamam. Hop. Düz gel. Düz gel, düz gel, düz gel. Dur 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 ulti atacak. Adım gibi eminim ulti atacak. Run, rına, rina, rina.
Üstüme atacak. O gazoz bende olsa sen ölmüştün ha. Ulan. Dalıyorum bak on yüklüsün hadi. Allah. Biz öldük. Biz rahat öldük ya. Güzel ulti. Ulti geldi. Oğlum sen de dakika bir gazoz peşindesin, anlamadım gitti ya. Bağımlı mıdır nedir? Gel gel. Geleceksin mi lan? Gel hadi gel. Hayır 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 hayır. Ultisi de olmayacaktı. Ultisi de olmayacaktı. Rahat alırdım ultisi olmasa ya. Ne sonunda ya. Brownie baby. Bak onuncusu güzel bir şey olsun. Tamam kutuymuş, okey. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi biraz daha kutu kastık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tüm atmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.